Merhabalar.
Merhaba.
Baraj Ortaokulu'ndan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Acaba hoş bulduk. Kendinizi ve standınızı tanıtabilir misiniz bize biraz?
Tabii, adım Merve, soyadım Yetim. Nazime Baki Saatçioğlu'nda okuyorum, adalet alanındayım. Okulumuzda aynı zamanda adalet bölümü ve hasta bakım bölümleri vardır, çocuk gelişimi bölümleri vardır. Bunları da tercih edebilirsiniz. Adalet bölümümüzde adli personel, zabıt katibi, infaz koruma memuru olabiliyorsunuz ve bunun yanında işte daha kolay girebiliyorsunuz. Alırken seçimler yapılırken bizim okulumuzdan seçimler yapılıyor. Bununla beraber kolay bir bölüm. Hani kolay dediğim hani hakkınızı, hukukunuzu öğrenirsiniz, daha iyidir.